Bu iki cümledeki büyük harfle yazılan kelimeyi nasıl okursun? Bu kelimeyi üç farklı şekilde telaffuz etmek mümkün. Olumsuz bir cümle olduğunda, yani ne plus kalıbı kullanıldığında sondaki S okunmuyor. Plus olarak telaffuz ediyoruz. Örneğin il n'y a plus d'eau. Su kalmadı. Bir karşılaştırma yaptığımız zaman plus'ten sonra gelen sıfat sessiz bir harfle başlıyorsa burada da aynı şekilde o S okunmaz. Örneğin l'eau est plus dense que l'huile. Su sıvı yağından daha yoğun. Yine bir karşılaştırma yaptığımız zaman plus'ten sonra gelen sıfat sesli bir harfle veya sessiz bir H ile başlıyorsa burada Z olarak okuruz. Örneğin l'eau est plus importante. Su daha önemli. Plus miktar veya sayı olarak daha fazla, daha çok anlamında kullanıldığında.